Bismillahirrahmanirrahim. Edirne Hasan Sezai Sultanımızın dergahı. Evet, burası camisi. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hâzâ makamı kutbul arifin diyor. Evet. Selam Şimşek Hocam okur onu. Evet, Hasan Sezai dergahı diyor. Evet. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Destur ya Allah. Destur Sultanım. Evet. Sağ tarafımızda Hasan Sezai Gülşeni Sultanımız Kaddesallahu sırruhu. Hazreti Şeyh Pir Hasan Sezai Gülşeni Kaddesallahu sırruhu Sultan. İyyâke na'budu. Burada da Sultanımız Muhammed Ali Fenai Hazretleri bu sanduka. O sandukanın yanındaki de Seyit İbrahim Gülşeni Sultanımızın halifesi Aşık Musa Dede Hazretleri. Evet. Hu Sultanım Aşık Musa Dede Hazretleri. Hu Sultanım. Destur Sultanım. Pirimiz Efendimiz Seyit İbrahim Gülşeni Hazretleri'nin hürmetine. Himmet Sultanım. Aşık Musa Dede Hazretleri. Hu efendim. Hu Sultanım. Himmet Sultanım Aşık Musa Dede Hazretleri. Hu. Kaddesallahu sırrı. Hu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gayrı mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Şu sandukasının üzerinde beyaz örtü olan yıllarca bize Muhammed Lali Fenai Hazretleri'nin hanımı dediler. Hanımı değilmiş kardeşim. Bizzat İbrahim Gülşeni Sultanımızın Mısır'dan Edirne'ye göndermiş olduğu Edirneli Aşık Musa Dede Hazretleri. Kaddesallahu sırruhu. Evet. Üzerinde yeşil üzerine beyaz örtü olan. Destur Sultanım Aşık Musa Dede Hazretleri. O Sultanım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Amin. Amin ya Rabbi. Allahümme salli. Evet. Burası sultanımızın camisi. Daha yanına yaklaştım daha. Şuraya bak. Ecdadımızın yazısını okumaktan bir haberiz ya. Vallahi billahi.